Herkese merhaba, ben Fakedead ve
Herkese merhaba.
bugün Can't Drive This denen bir şey oynayacağız.
Bence oraya bakmalısın.
Evet.
<laughs>
<laughs> Şimdi bu oyunu bana mailden aylar önce bedavaya göndermişlerdi. Ve ben de videosunu çekmek istiyordum fakat çok uzun süredir çekemedim. Değişik bir oyun. Birimiz arabayı sürmeye çalışacak, diğeri onun önüne yol koymayacak.
Yol koyacak.
Evet.
Yani oynarken nasıl bir şey olduğunu anlayacaksınız zaten ve büyük ihtimalle biliyorsunuzdur belki çoğunuz. Haydi başlayalım. Benim başlatmam lazım. Hangisini istersin? Bak burada minik penguen var, burada bir şey yok.
O zaman penguenli olan tabii ki. Tamam.
Lokal.
Lokalde. Hı. Evet, geldik şimdi.
<laughs> Araç patlayacak.
Belli bir hızdan aşağı düşersem eğer, ben şu anda sürüyorum. Direkt araç patlıyor.
<laughs> Koşar mısın? Hayır!
Hayır.
Ya of, hayır yaparsın. Evet. Düz devam devam devam. Sıkıntı yok, evet. Koş. Zıpla.
<laughs> Nasıl zıplayayım, arabayım ben.
<laughs> Air rotation var. Ha. Buraya bir şey konulmuyor.
Hayır.
<laughs> Burada bitiyormuş.
Ha.
Hadi bir daha.
Tamam. Demek ki harita sınırsız değilmiş, onu öğrendik biraz önce.
Bu sefer gel. Koş. Uç. Evet. Evet.
Aslında küçük bir araba çok daha rahat olurdu. Biz bilerek bunu otobüs yaptık da.
Ya otobüs niye yaptık onu biz ya? Bir söylesene onu bana.
<laughs> Oradan mı gideyim peki?
Yapabilirsin.
Uf.
Hadi.
Hayır.
<laughs> Ya hayır ya.
Çabuk yol. Hayır ya.
<laughs> O tarafa dönünce asla aklıma gelmemişti. Go.
Bir kere daha. Tümsek yol.
Ne? Ha, ben onu buradan tuğla diye gördüm.
Hayır. Tamam.
Dön. Çok iyi. Bence devam edebilirsin. Evet. Ha.
O ne ya öyle?
<laughs> Devam et. <laughs> Boş ver.
U mu çizdim?
<laughs> Biraz öyle oldu.
Tamam, önüme bir şey koymaya çalış.
Hayır, başa dön. Başa dön. Baştan tekrar öbür tarafa döneriz.
Ama burada sis var.
Gidiyor işte siz.
Ben de gidiyorum.
Hah. Bak. Ha, buradan devam et. Evet.
<laughs> Hayır ya.
<laughs> Tamam, öyle olmuyormuş. Bir anda hızlı keser.
<laughs> Baksana skorumuz eksi 74 oldu geri döndüğümüz için.
Aa evet. <laughs> Tamam tamam dur.
<laughs>
Hadi.
Tamam.
Sonra yapacağız. <laughs>
<laughs>
Çok hızlı gidiyorsun. Sakin ol.
Hop, tamam. Uf.
Aa. Pardon. Onun hiç öyle bir şey olduğunu düşünmemiştim.
Hayır. <laughs> Tamam.
<laughs> Acaba otobüs almasak mı ki?
Yok, bir kere daha otobüs iyi.
<laughs> Tamam.
Ondan sonra aracı değiştirelim.
Kaydıra kaydıra gideyim de.
Tamam. Tam bir driftçisin ya. Need for Speed. O ne öyle? Underground'dan çıkma. Çok iyi.
Uf.
Devam et. Bence yapabilirsin.
Bayağı bir vurdu.
<laughs> Son bir kez daha deneyelim mi?
Gülle böyle.
Sayılmaz.
Tamam.
O gülleymiş.
Evet, sallanıyor.
Değil mi? Başka bir şey sanıyordum ben onu. Duruyor falan sadece. Bak sana çetrefilli yollar kuruyorum. Ha!
Woo! What?
Devam, devam, devam.
Tamam.
<laughs> Yok. Sıkıntı yok, devam.
Hayır, bu dönüyor.
Hayır!
O ne? Ne yaptın?
<laughs> Ne yaptım ya öyle? <laughs>
<laughs> Tamam. Dur şimdi.
Aracı değiştirelim, daha şey yapalım. Monster Truck alır mısın bu sefer?
Ne?
Monster Truck falan vardı orada.
Var mıydı? Dur.
Bak. Settings.
Settings'te değildi galiba.
Değil, hayır.
Customize. Vehicle. Body.
Ha, bu asıl oymuş zaten. Bence bu güzel.
Bu mu? Bu mu?
Bu.
Bu. Tamam.
Evet.
Ama bu defa şunları da değiştirmemiz lazım o zaman.
Kendini Vettel gibi hissedebilirsin bu şekilde. Veya Alonso. Spoiler koyar mısın? Ne olur spoiler koy.
Tamam.
Ne yazıyor arkasına baksana.
Darth Vader is Luke's father. Olamaz ya.
Olamaz ya.
Tamam. Time Maniac oynayalım şimdi.
Hadi. Hayır hayır. Kesin penguenleri oyna.
Tamam.
Ne farkı var ki acaba?
<laughs> Hiçbir fikrim yok.
Denese miydik ki acaba bilmiyorum. Hazır mısın?
Evet.
Koş. Çok hızlısın.
Hop.
Öbür tarafa. Bir şey göremiyorum şu an.
Çok açıklayıcı oldu.
<laughs>
Abi bu kadar, bu defa bayağı ilerledik.
Evet. Yapabilecek misin orayı?
Galiba.
Gülleye dikkat et.
Hayır.
Yapabilirsin. Evet evet evet.
Tamam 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 tamam.
Düz devam, düz devam, düz devam. Onu geçebilecek misin?
Oo. Hayır. Takıldım oraya ya.
Ya. Çok iyi ama baksana şuna.
<laughs> Tamam.
High score yaptık.
Evet. Rolleri değişelim istiyorsan.
İstersen bir yerden oynayalım, daha sonra öyle değiştirelim.
Tamam. Huu.
Ne oldu ya?
Suya geldim. Ekran ıslandı. Olamaz. Üstümde çatı var.
O çok kötü oldu.
Hayır. <laughs> Yere sıkıştım.
Ya olmaması gereken bir şey değiştirebiliriz istersen bence.
Tamam.
Ben nasıl sürüleceğini hatırlamıyorum ama şu an biraz denemem lazım.
Şimdi artık ben yol koyacağım.
Koy.
O zaman bu defa.
Başla.
Tamam.
Başarabilirsin orayı.
Huu. Hayır, ne yaptın?
Hayır ya. Onun ortasındaki...
Koy oraya. Tam altıma koyabilirdim biliyor musun orada?
Aa, ben direkt suya düştüm zannettim. Yukarıdan bakınca anlaşılmıyor.
Yok hayır, uçuyordum ben orada bayağı. Çok inanılmaz güzel olurdu.
<laughs> O ortadaki sarı şeye değmemeye çalış. Bu dörtlülerde bazen ortada sarı şey oluyor. Fırlatıyor seni.
Tamam. Ya da fırlayayım daha eğlenceli olsun bence.
<laughs> Tamam. Hayır, oraya dönme.
<laughs> Yapmak istediğim şey o değil zaten.
<laughs> Tamam, şimdilik dümdüz devam ediyoruz.
<laughs> Bir şey var orada.
Dönüyor o. Dönen saat.
Ama direkt karşıma çıktı. Bir de tuğlanın tam arkasına koymuşsun. Ne kadar kötüsün. <laughs> Arkamda ne geleceğini asla anlayamıyorum. Etraf.
Yel değirmeni. Yel değirmeni.
Bir tane daha geldi.
Sağdan. <laughs> Hayır ya.
Ya of ya.
<laughs>
Bir sürü yer değirmenin arkasından çıktı o. Ne yaptın?
Ya devam edebilirdik.
<laughs> Devam edemezdik, orada bir şey oldu.
Iskaladım.
<laughs> Tamam. Sağ ilerideki şeye git, götürsene beni. Çok iyi.
Vay be. Acaba nasıl sorunsuz gitti?
<laughs> Bilmiyorum ama şu an bir şey olacak gibi hissediyorum.
Az gülle. Tamam.
Bir şey koyuyorum ya.
Hadi. Oradan U dönüşü yapıp geri git yola.
<laughs>
<laughs> Tamam.
Devam.
Hayır ya.
Ya hayır ya, of ya.
<laughs> Orada resim gösteriyorlar herhalde, fan yapı resim bak.
Çok iyiydi. <laughs>
Pony gibi bir şey var.
Ha evet. Doğru. Acaba bu oyunda nasıl high score yapıyoruz? Sadece ileri gitmek mi önemli olan?
Herhalde ne kadar süre hayatta kaldındır geri dönmeden aynı yoldan. Çünkü geri dönünce eksili şeye düşmüştük. Oradan hızlı geçmezsen açılıyor. Heh, tamam. Yel değirmeni.
Tamam, hala sıkıntı yok. Çok iyi, çok iyi. Hayır. Oo! Oo!
Ah be!
Ya! Bir şeyler oluyor. <laughs> Ya olmadı.
O kapaklı hali geldi. O gelmeseydi devam edebilirdin. Açıldı daha sonra.
Evet evet.
<laughs>
Ah be. Çok iyiydi, çok iyiydi.
Abi hızlı ve öfkeli.
<laughs> Yakında kel olacağız ikimiz de. <laughs> Öyle.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Bilerek yapmadım onu.
Oraya koyamıyorum ki.
<laughs> O zaman oraya niye rampa koydun?
Sınırın dışında orası.
<laughs>
<laughs>
Of ya.
Bir an bir takıldı ama.
Evet, oyun bir kastı bir şey oldu orada.
Vay be.
Hani hile falan değil ama.
Hile.
Hayır.
<laughs> Hayır ya.
Evet. Ya of ya, çok güzel oldu.
<laughs> Yakalandım işte ya. Tamam.
Uuu. Koy koy.
Uf.
Koyamıyor muydun oraya?
Ah.
Ah be. Sana çarptım şurada.
Tamam, bu defa.
Bu sefer olacak. Hadi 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 hadi. Ha.
Başardım.
<laughs> Değiştirebiliriz istersen biraz.
<laughs> Tamam.
<laughs>